Herkese merhabalar. Ay bugün de Aslan Burcu'ndaki ilerleyişini sürdürüyor. Bizler için hala yeteneklerimizle ön plana çıkmak, parlamak, ışıldamak isteyeceğimiz bir gün. Tabii ki bunu isterken dramatik tavırlardan, ego sürtüşmelerinden kaçınmamızda fayda var. Kalp ve tansiyon sorunlarına lütfen dikkat etmeye devam edelim. Sabah saatlerinde plan ve yön değişiklikleri söz konusu olabilir. Ani, umulmadık gelişmeler, sarsıcı durumlara açık zamanlarda olacağız. Sabah sıfır yedi sıfır altı ve akşam on dokuz kırk beş saatleri aralığındaysa ay boşlukta ilerleyeceğinden önemli iş ve girişimlerimiz açısından pek de uygun vakitlerde olmayacağız. Yarım kalan işleri tamamlamak ve dinlenme, kendimize vakit ayırmak daha iyi gelecektir bu süreç içerisinde. Çünkü yeni başlayacağımız işlerde böyle plansızlık, yönsüzlük, belirsizlik duygusu hakim olabilir. Güneş ve Mars arasındaki karşıtlığın da çok etkili olacağı bugün ve önümüzdeki birkaç gün boyunca siyasiler, ünlü ve tanınmış kişilere karşı suikastler, kazalar söz konusu olabilirken kendimizi de bizler açısından da böyle otorite olarak gördüğümüz kişilerle karşılıklı bir çekişme içerisinde bulmamız olası, çok istek ve talepler adına uygun zamanlarda değiliz. Aynı zamanda hava, deniz ve karayollarında kazalara, yangın, patlama, isyan içeren durumlara, protestolara dikkat çekiyor gökyüzü. Umuyorum hepimiz için çok mutlu ve güvende geçsin.